Merhaba, hepinize iyi günler diliyorum. Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Ben Erdal Özçelik. Bu kanalda sizlere edindiğim tecrübeleri sizinle paylaşma amacıyla içerik üretiyorum. Umarım bu videoda size faydalı olur. Bu videoda ehliyet nasıl alınır onu sizinle paylaşmak istiyorum. Başka hiçbir video seyretmeden bu video ile yapmanız gereken tüm şeyleri öğreneceksiniz. Sabırla sonuna kadar seyrederseniz videoyu başka bir video izlemenize gerek kalmayacağını düşünüyorum. Sizi fazla bekletmeden videoya geçelim arkadaşlar.
Şimdi sırayla işlemleri yapalım. İlk olarak randevuyu nasıl alacağız onu size adım adım göstereyim.
İlk olarak yapmamız gereken şey randevu nokta n v i nokta gov nokta t r adresine giriş yapmak. Karşınıza bu ekran çıkacak. Bu ekran linkini videonun açıklamasına koyarım. Buradan sürücü belgesini tıklamak. Buraya tıkladığımızda karşımıza bir uyarı çıkıyor. Burada diyor ki bu işlemi bulunduğunuz ilçe nüfus müdürlüğünden yapma zorunluluğunuz yoktur. Türkiye'nin her tarafından bu işlemi yapabilirsiniz. Son altı ay içerisinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğrafınız ve sürücü sağlık raporunuzu ibraz etmeniz gerekmektedir. Bunların hepsini videoda anlatacağım arkadaşlar. Buraya kabul ediyorum diyerek devam ediyoruz. Açılan pencerede bilgilerimizi eksik, eksiksiz bir şekilde girmeye özen gösterelim. Adımızı, soyadımızı, T C N'imizi, doğum tarihimizi, özellikle telefon numaramızı doğru bir şekilde girmeye özen gösterelim. Girdikten sonra devam et tuşuna, butonuna basalım. Benimle birlikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Açılan pencereden önce il seçin, sonra ilçe seçin. İlçenizi seçtikten sonra orada listeler halinde ilçenizde kaç tane il, nüfus ve vatandaşlık işleri müdürlüğü varsa onlar listeler halinde gelecektir. Orada size en yakın nüfus ve vatandaşlık işleri müdürlüğünü seçip ileri tuşuna basın. Açılan pencerede Uygun olan kişilerin listesi sergilenecektir. Buradan sadece kendinize randevu almak istiyorsanız kendinizi seçilen kişiler listesine ekleyebileceğiniz gibi eşinizi, hatta annenizi, babanızı ve çocuklarınızı da ekleyebilirsiniz. Kime randevu almak istiyorsanız onları tek tek seçilen kişiler listesine ekleyerek aynı anda randevu alabilirsiniz. Ben bu videoda kendime ve eşime randevu alacağım için ikimizi listeye ekleyeceğim ve işlemi bu şekilde devam edeceğim. Ekranda çıkan pop-up'ta diyor ki eğer iki bin on sekizden sonra kimlik sürücü belgesi aldıysanız randevu almaksızın mesai saatleri içerisinde ilçe nüfus müdürlüklerine giderek oradaki nüfusmatik üzerinden işleminizi yapabilirsiniz diyor. Dilerseniz randevu almadan ilçenizdeki nüfus müdürlüklerinde böyle nüfusmatik üzerinden de işleminizi tamamlayabilirsiniz. Ama ben ne olur ne olmaz sıra beklemek istemiyorum. O yüzden randevumu buradan tamamlamak istiyorum. Kendimi ve eşimi ekledim. Şimdi ileri diyorum. İleri dediğimde şimdi de randevu saatini belirlemem gerekiyor. Bana en yakın randevu saatini gösterdi fakat bu randevu saati bana uygun olmadığı için ileri dedim. Buradan sekiz kırk ve sekiz elli arka arkaya alabiliriz, hem eşime hem bana. Uygundur. Hem gün hem saat bana uyuyor. Önce birimizi seçiyoruz. sekiz kırka tıklıyorum. Onu ekledim. Şimdi de kendimi seçiyorum. Bir sonraki randevu seçtim. Dolmaması için acele etmek gerekiyor burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz kırka eşime, sekiz elliye kendime aldım. İleri dedim. Cep telefonuma bir onay gelecek. Cep telefonuma gelen onayı da buraya girdikten sonra ileri diyorum ve işlem tamamlanmış oluyor arkadaşlar.
Sıradaki adımımız sağlık raporu alma. Onu da şimdi size sağlık raporunu E-Devlet üzerinden nasıl alacağınızı adım adım göstereceğim. Onu da aldıktan sonra sağlık ocağına gidip onaylatmanız gerekiyor. Orada bazı hastanelerde, sağlık ocaklarında ek soru sorabilirler. Çıktıyı al diyebilirler ama sistem üzerinde gözüktüğü için benden o belgeyi basılı olarak istememişlerdi. Ama siz ne olur ne olmaz yanınızda çıktısını götürebilirsiniz. Sıra kalmış. Şimdi sıradaki adıma geçelim.
Değerli arkadaşlar, sağlık raporu ücretsiz bir şekilde bağlı olduğunuz sağlık ocaklarından alınabiliyor. Ama, e, herhangi bir hastaneden veya sağlık polikliniğinden ücret karşılığında da bunu alabilirsiniz. Fakat sağlık ocağına gitmeden önce yapmanız gereken şey, ilk önce E-Devlet'e girip sağlık bilgi formunu doldurmanız olacaktır. Çünkü sağlık ocağına gittiğinizde de onu sizden doldurmanızı istiyor. Çünkü onu oradan görüntülemesi gerekiyor. Biz de sağlık ocağına gitmiştik, bilmiyorduk. Onu bizden doldurmamızı ve tekrar gelmemizi söyledi. Böyle bir durum yaşamamanız adına size tecrübemi paylaşıyorum. O yüzden sağlık ocağına gitmeden önce mutlaka ve mutlaka ister cep telefonunuzdan ister evde e, e-devletinize girip arama çubuğuna sağlık bilgi formu yazıp onu doldurmanız olacaktır. Arkadaşlar ben daha önce doldurduğumdan dolayı ve bunun süresi ikisini olduğundan dolayı burada görüntüleniyor. Siz şuradaki yeni başvuruya tıklayıp, eğer sizde böyle bir liste yoksa orada muhtemelen başvuru vardır. Ona tıklayıp anketi doldurmanız gerekiyor. Ankette de alerjiniz var mı, sağlık probleminiz var mı, ee, genel bilgiler soruluyor. Kan grubunuzu soruyor. Ee, ameliyatınız var mı yok mu? O tür bir kısa bir anket yapıyor. O anketi de doldurup onaylamanız gerekiyor. Onaylamazsanız sağlık ocağında gözükmüyor arkadaşlar. Bu
Geldik sıradaki adıma. Sıradaki adımımız değerli kağıt ücretleri yatırılması. Bunları internet üzerinde yatırabileceğiniz gibi vergi dairesine gidip direkt oradan yatırabilirsiniz veya herhangi bir bankaya gidip ehliyet harç ücretini yatırmak istiyorum dediğinizde veznelerden yatırabilirsiniz. Ama hiç sırayla uğraşmayayım, ne işim var orada, teknoloji bu kadar gelişmiş, cep telefonumdan halledebilirim diyorsanız ki ben de öyle yapıyorum. Cep telefonunuzdan, vergi dairesi uygulamasından veya kullandığınız banka uygulamalarından, Ziraat Bankası, Kuveyt İş Bankası gibi birçok bankayla anlaşmalılar. Oradan yatırabilirsiniz. Şimdi ben de size Ziraat Bankası uygulaması üzerinden nasıl adım adım ödediğimi size göstereceğim. Bu arada harç, harç, ehliyet yenileme harçları biliyorsunuz. Eğer ehliyetiniz iki bin on altıdan önce alındıysa on beş T L ama sonrasında alındıysa beş bin altı yüz küsür T L iki bin yirmi beş itibariyle bir ödemesi var. Bilginiz olsun. Zaten o da ekrana otomatik çıkıyor zaten.
cep telefonumuzdan Ziraat Mobil'e giriyoruz. Menüden ödemelere tıklıyoruz. Oradan vergiler ve resmi kurumlar, sürücü belgesi tahsilatına tıkladığımızda kimin belge ücretini ödeyeceksek onun T C K'sını giriyoruz. Belge yenilemeyi seçiyoruz.
Devam dedikten sonra on beş T L'yi onaylıyoruz. Ziraat Bankası'nda iki T L birlikte alınıyor. Ayrı ayrı ödeme yapmıyorsunuz. Ödeme işlemi bitirdiğimizde de dekont için onayla dediğimizde işlem bitiyor. Bunun için herhangi bir çıktı almanıza gerek yok. Zaten sistemde gözüktüğü için onlara bir şey ibraz etmenize gerek yok. Umarım video
Evet, yapmamız gereken işlemlerin tamamı bu kadardı. Özetlemek gerekirse randevumuzu aldık ilk olarak, sonrasında değerli kağıt ücretlerini yatırdık. Sağlık raporumuzu aldık. Elimizde bir adet biyometrik fotoğrafımız var olduğunu sayıyorum ve eski kimlik, eski ehliyetimiz ve kimliğimizle beraber randevu aldığımız tarih ve gününde ve saatte bize en yakın randevu, e, nüfus ve vatandaşlık müdürlüklerine gidip işlemimizi yapıyoruz. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa mutlaka yorumlarda yazın. Hepsine tek tek cevap veriyorum. Son olarak videoyu bitirmeden önce bu kanalın daha iyi seviyelere gelmesi, büyümesi ve sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmem için bir e, bağış linki oluşturdum. Onu da şimdi ekrana koyacağım. Eğer o bağış linkinden bir kafe, bir kahve ısmarlarsanız minnettar olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın.